Evet sevgili izleyicilerimiz, Sivas iline bağlı Zara ilçesine bağlı köyler. Kötüköy üç kilometre, Adamfakı beş kilometre, Aşağı Adamfakı beş kilometre, Ballıklar dokuz kilometre, Yol Ören on kilometre, Kabaktepeler on iki kilometre, Çandır on üç kilometre, Celaldamı on dokuz kilometre, Sandalköy'ü yirmi iki kilometre. Evet sevgili izleyicilerimiz, burada görmüş olduğunuz köylerin buradan gurbetçilerine sesleniyoruz. Sizler de ekrandaki WhatsApp numarasından bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Türkiye'nin bütün illerinde köy tanıtım programı yapmaktayız ve bugün de Sivas Zara ilçesine bağlı köy tanıtım programında köy tanıtım fragman çekimindeyiz. Evet, bakalım bu köylerden hangi köyden ilk önce bir baba yiğit ekrandaki WhatsApp numarasından bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.